Üçüncü yüzyılda büyük bir deprem sonucunda suyun altında kalıyor. Yaklaşık iki bin beş yüz yıllık bir tarihi var buranın. Hemen sağ tarafta suyun içerisinde şehrin liman kalıntısı, mendirek yapısı var, Y şeklinde. Karşı duvardaki e, taşın deliğinde diyelim iki tane taş var. Onlara bak, dikkatli baktığınız zaman yana doğru iki tane delik var. Orada bunlara palanga sistemi kurulmak suretiyle buradan gemilerden yükleme ve boşaltma yapılmış teknelerden. Burada bol miktarda amfora kalıntıları var. O zaman gemilerde taşıma esnasında zeytinyağı ya da şarap taşımacılığında amforalar kullanılmış. Kırılanları tabi burada limanda kırılanları denize atmışlar. Bol miktarda buralarda amfora kalıntıları görülmekte. Şehrin platformunda merdivenler oluşturmuş. Sağ tarafta bakın bir cadde, merdiven yukarıya doğru uzanıp gidiyor. Batık şehirde ne göreceğiz? Evlerin duvarlarını, ev kalıntılarını göreceğiz. Yağmur sularını biriktirip depolamak için su sarnıçları yapmışlar, oymuşlar. Evlerin çatılarını su kanalları şeklinde inşa etmişler. Yağmur sularını yönlendirmek için.
Ben sana denizde göstereyim.
Bulunduğumuz bölgenin genel ismi Kekova. Biz bugün Kekova tekne turu yaptırıyoruz. Karşısı Kaleköy, Simena. Burası Kekova Adası, Kayıp Şehir ya da Batık Şehir. Şehrin hamam kalıntısı, hemen sağımıza gelecek olan kalıntımız şu. Odaları, bölümleri, hamamın en solunda görmüş olduğunuz üzeri toprakla, kille kaplı olan odacıkta ateş yakılmak suretiyle, altından ateş yakılmak suretiyle suyun ısıtıldığı söylenilmekte. Suyun içerisinde yine bir tane oval yapı var, göbek taşına benzeyen bir ovalların içerisinde. Yağmur suyu kanalı, drenaj sistemi, kapalı sistem kanalizasyon.
Çekiyor musun?
Çekiyorum.
Atıyorum.
Hadi besle keçileri. Bravo sana be. Baba baba Seyit, Seyit Seyit'in attığına koştu bak.
Ha?
İyi ya.
Ay şunlara bak, oradan bakıyorlar, hiç gelmiyorlar.
Nerede?
Kenardakiler. Bak bak şuradaki.
Abi ne oluyor? Ne yapıyor lan bunlar?
<laughs> Nasıl koşuyor bak bak.
Hayvanı taşlıyor gibi attılar.
Ne koşuyor?
<laughs> Koşuyor.
Abla tutsana kulaklarını, al onu götürelim ya.
<laughs>
Al.
Yaşa.
Şu yukarı at bak, yukarıdaki yiyor. Bak benim attım, benim benim benimki yiyor bak.
Yok ki bende.
Benimki tavara düşmüştü bak. Bak ağzında.
Bende yok.
Seyit gördün mü?
Ha iyi ya.
Güzel gidiyor.
Ana <laughs> ağzına sokacaktı vallahi. <laughs>
O an kavga ediyorlar bak, kavga ediyorlar.
Aha.
Kaçırdın oraya ya, kafa kafaya vurdular iki kere.
Keçi inmedi.
Sen aldın ben aldım.
<laughs> Cevap veriyordu bana bak.
Sana vermedi değil. Arkadan yaptı bir. <laughs> Arkadan bir evet.
Kim yaptılar?
O kız yaptı. Küçük kız bir tane. Ya.
O ikisi hala bakıyor bak. Hiçbir şey yapmadan bekliyorlar ikisi. Kıpırdamıyorlar.
Onlar yabani.
Bunlar birazcık yabani herhalde.
Zaten bunlar hepsi yabani ki. Bunlar yaban, yaban keçisi.
Ya.
Bunlar sahibi yok. Bunlar burada yaşıyorlar.
Yok ya, doğaya atmışlar dedi ya buraya.
Evet, doğal doğal bunlar.
Ne keçisi oluyor bunlar ya? Şey.
Doğal. Bunlar burada yerde yaşıyor zaten. Bunları elleyemezsin, yakalayamazsın da, kesemezsin de.
Ya. Buraya getiriyorlar, bırakıyorlar.
Hadi bakalım.
İşte biz de besliyoruz, büyütüyoruz.
Sonra kesiyoruz, yiyoruz.
Ha?
Sonra kesip yiyoruz. Karpuz verdik, şimdi daha tatlı oldular.
Şekerli. Oy şu kırmızı.
Ay biz bir kere buna bindik Buğra'yla. İğrençti.
Buraya bak, balık gibi yüzüyor bak.